Hepinize merhabalar. Videoda böyle kısa ve öz bir şekilde SSD'yi sonradan takmak mantıklı mıdır? Bazılarınız yapıyor. Diyorlar ki işte ben sistemin bütçesini 3500 yerine 3000'e düşüreyim, SSD'yi sonradan takayım veyahut 3500'de sistemi tutayım ama SSD'ye vereceğim 200 lira, 300 lirayı, 500 lirayı neyse işte dolar kuru durmadan artıyor. 120 GB mı alacaksınız, 250 GB mı alacaksınız belli değil. Bu hesabı yaparak işte 3500 lirada ben yine bütçemi tutayım fakat ne bileyim ekran kartını bir kademe daha arttırayım, işlemciyi bir kademe daha arttırayım diye düşünenler var. Bu mantıklı mıdır değil midir? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Cevabı eğer net bir şekilde hemen söylememiz gerekiyorsa bana göre mantıksız fakat bazı durumlarda da mantıklı. Yani kesin bir şey söyleyemiyorum. Öncelikle sistemden beklentiniz ne ve de bütçeniz nedir? Buna birazcık bakmak gerekiyor. Eğer bütçe çok düşük ise eski kurlarla en azından şu anda benim kanalımdaki Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül videolarındaki o sistemlere bakarsanız orada dolar biraz daha insani seviyelerdeydi. Ve bütçeleri de o zamana göre düşünürsek o sistemlerdeki işte 3000 lira ve altındaki sistemlerde SSD'yi ya kullanmıyordum ya da işte öylesine bir kullanıyordum. Hard disk kullanmıyordum veyahut SSD koyup hard diski sonradan eklersiniz diyordum. Oraya da geleceğim. O çok daha da mantıklı bence. Şimdi o zamanki 3000 liraya topladığımız sistemi şu anda 4000 liraya 3500'e falan anca toplayabiliyoruz. Bayağı bir durum şaştı. Abuk subuk bir noktaya geldi ve durmadan da artıyor. Onu da bu videodan da söyleyeyim. Doların düşmesini bekle diyenler var. Facebook gruplarında görüyorum. Bizim Facebook grubumuzda aşağıda linklerde mevcut. Bilgisayar toplama. facebook.com/bilgisayar toplama. Orada durmadan doların düşmesini bekle, şimdi toplam vesaire diyenler var. Düşmeyecek. Boşuna beklemeye gerek yok. Tam zatı şu anda alın. Hatta ben geçen sene keşke SSD bir tane değil 20 tane alsaymışım da şu anda 10.000 lira karda olsaymışım diyorum. Çünkü geçen sene ben dolar 2.7 iken mi topladım? Sanırsam 2.7 iken topladım. Belki de 2.5'tu, tam aklımda değil. Şu anda 3.50'ye vurduk, 49'a vurduk, 51'e de vurduk hatta. Şimdi bu mantıkla hemen toplamakta fayda var. Eğer bilgisayar alınacaksa, bilgisayar alınmayacaksa zaten bırakın 5 sene sonra toplarsınız. Kısa ve öz video olsun dedim. O yüzden birazcık hızlı hızlı anlatayım. Olayı da fazla uzatmayayım. Şimdi SSD'lerde en başta ne kadar depolama alanı gerekiyor? 250 GB bir SSD size yetecek mi? Şimdi bu mantıkla düşünürseniz 250 GB size yetecek mi? Eğer 250 GB yetecekse kesinlikle hard disk falan almayın. Hard diski sonradan alırsınız. SSD'yi en başta alın. Neden? Çünkü bir defa Windows'u önce SSD'ye kuracaksınız. Zaten SSD almanızdaki neden bu. Bütün uygulamalarınızı SSD'ye yüklemek. Her gün kullandığınız uygulamaları. Oyunlar o kadar önemli değil. Oyunlar zaten çok büyük dosyalardan oluştuğu için onların daha önce SSD vs HDD videosuna kartlarda ulaşabilirsiniz. Orada da bahsettiğim gibi bir random okuma vardır, bir de sequential okuma vardır. Oyun dosyaları çok büyük dosyalar olduğu için zaten hard diskten de çok rahat çalışır. GTA 5 dışında GTA 5'te araba hızlandıkça SSD ile SATA 2'nin belki de SATA 3'ün farkını birazcık anlıyorsunuz. Çünkü kaplamalar yüklenmiyor. O kadar büyük gigabaytlarda ki. Ama onun haricinde bana SSD'yi iyi ki yükledim dedirten herhalde bir tek Rust vardır. Rust'ı biliyorsunuz 5,5-6 dakikada açılıyor SATA 3 bir diskte. SATA 2 bir diskte 10 dakikayı buldu oluyor.
SSD'de ise 2,5-3 dakikada açılıyor. Yani böyle sürelerden bahsediyorum, çok komik gibi geliyor ama oyuna da bir defa başlayınca devam edesi geliyor insanın. Bir o var, bir GTA 5 var. Başka hiç aklıma gelen bir şey yok. İşte Rocket League'de ben 3 saniyede maça girebiliyorsam hard diskteki adam 5-10 saniyede maça giriyor. Yine bir şey değişmiyor. Yani ben adamı 2 saniye fazladan bekliyorum. Yani ben hard disk yüklesem de bir şey değişmez. Şimdi CS'de fazla mı FPS alacaksınız? Hayır. O yüzden bütün oyunlarınızı hard diske yüklersiniz. Sıkıntı yok. Fakat Windows'un açılış süresinde bir dakikada açılıyor. Bir 10 saniyede açılıyor. 7 saniyede açılıyor. 5 saniyede açılıyor gibi bir mantık kurabilirsiniz. Tabii bir dakika değil, birazcık mübalağa yaptım. 20 saniye 30 saniye Windows 10'un bir SATA diskle açılması. Artı Google Chrome'u mesela SSD'de kullanacaksınız. Tıkladığınız anda açılacak. Böyle bir artısı olacak. SATA diskte de tamam hızlı açılıyor ama yani bu arada SATA disk deyip durduğum SSD'ler de SATA girişinden bağlı. PCI Express M2 olanları bir es geçin. Onlar da yine SATA'dan bağlı da SATA disk deyince SATA 3 bildiğimiz hard disk drive HDD'yi anlayın. Bu video boyunca bir SATA disk deyip durdum. Windows'u ve bu bütün küçük büyük her gün kullandığınız uygulamaları SSD yükleyeceğiniz için şimdi en baştan hard disk alıp da ondan sonra SSD'yi almaya gerek yok. Yani ben mantıklı bulmuyorum fakat bütçe çok düşük ise zaten yani çok kötü bir ekran kartı almışken bir de üzerine SSD'yi de alıp o ekran kartını da daha da kötüsünü almak mantıksız veya işlemci için aynı şeyi söylüyorum. Onun yerine SSD'yi tamam kenara atın. 1 TB'lık bir hard disk alın veya 500 GB'lık ki ikinci elde onların fiyat farkı açılıyor. Sıfır alırken aralarında 20 lira fiyat farkı var. Yani bu durumlarda belki SSD sonraya bırakılabilir fakat çoğu durumda da sonraya bırakılmaması gereken bir olay. Neden? Nedenini de demin de söylediğim gibi Windows'u ve diğer bütün uygulamalarınızı SSD'ye kuruyorsunuz. Mirror'lama olayı var biliyorsunuz veya bilmiyorsanız da internete disk mirror falan yazın. Mirror dediğimde ayna, MIRROR. Bazı programlar var. Free olarak uygulama var mı ben de bilmiyorum ama hepiniz de cracklere uğraşacaksınız, onu da biliyorum. O yüzden bir çözüm yolu bulacağınızdan da direkt söylüyorum işte. Disk mirror uygulamaları var. Onlar herhangi bir diskteki herhangi kurulu her şeyi, yani ne seçerseniz artık birebir aynı şekilde herhangi bir bozulma olmadan diğer bir diske kopyalayabiliyorlar. Fakat tabii ki de 250 GB'lık SSD'ye 500 GB'lık hard diskin bütün dosyalarını yazamazsınız. Sadece belirli kısmını yazabilirsiniz. Ya o disk mirror'lan olayı birazcık belki kurtarırsınız ama sorun çıkmaya da bilir, çıkabilir. Birebir kopyaladı mı, tam kopyaladı mı? Çünkü onların yazma olayları farklı. Yani SSD'lerin kendi aralarında bile farklı. NAND teknolojilerin farkları var. Mesela 3D NAND var. Samsung 850 Evo'da, 750 Evo'da hiçbir şey yok. Normal NAND var. Mirror'lama olayını ben daha önce yapmadım. Öyle bir işe girişmedim. Onun yerine ya sürükle bıraktım gerekli dosyaları, Windows'u vesaire sıfırdan kurdum. Gerekli ne bileyim depolama dosyalarımı da haliyle sürükle bırak, en mantıklı hareket. Onu mirrorlasan da sürükle bıraksan da aynı şey. Windows'u falan direkt sıfırdan kurdum. Çünkü temiz kurulum, fresh kurulum, clean kurulum en iyisidir. Ama ona güvenenleriniz varsa da tabii SSD yine sonradan alınabilir. Ama eğer en başta bahsettiğim olaylarda yine 250 GB bir SSD size yetecekse 250 GB alın, 1 TB sonradan takarsınız. Ama kesin yetmeyecek diyorsanız da 1 TB alın, ondan sonra SSD'yi takarsınız.
Tabi bunlar hep bütçe içerisinde geçerli. Bütçe arttıkça işte 16 GB RAM aldım 24'e çıkartayım falan gibi mantıklarla veya 8 aldım 16'ya çıkartayım gibi mantıklarla SSD'den feragat etmek mantıklı değil. Onun yerine RAM'i sonradan arttırırsınız mesela. Yani ben mantıklı bulmuyorum dedim fakat bütçede sıkıntıdaysa mantıklı olabilir. Veyahut gigabaytlar yetmiyorsa, 1 TB size illa gerekiyorsa o zaman hard diski almayıp sadece SSD almak yerine hard diski alıp SSD'yi sonradan almak da mantıklı olabilir. Son olarak söyleyeceğim olay da Amazon'dan almak. Amazon'da çünkü gigabyte'ı 1 liraya alıyorsunuz ve kalitelisini alıyorsunuz. Aralarında 10 dolar fark oluyor. Samsung 850 Evo ile işte ismi bilinmedik. Yani ismi bilinmedik Amazon'da olmaz da işte ne demek istediğimi anladınız. Onlarla Samsung 850 Evo arasında 10 dolar fark oluyor. 10 dolar da şu anda maalesef 40 liraya yakın bir paraya denk geliyor. Ama fazla bir fiyat farkı yok anlamında söylüyorum. Türkiye'de 100-200 lira fiyat farkı var. Ki orada bir de gigabyte'ı 1 liraya alıyorsunuz. Samsung 850 Evo'yu 70 dolara mı geçen Black Friday'de yine paylaşmıştım. Sanırsam 70 dolara tekrardan indi. Paylaşmıştım. O vakitlerde alınabilir. Böylelikle de çok daha da ucuz bir fiyata bütçeyi de aşmadan veya bütçede farklı şeylerden kısmadan, işlemciden, RAM'den vesaire kısmadan SSD sahibi olunabilir. Evet, en azından 10 dakikayı aşmadı. Kısa ve öz olsun dedim. Videoda bahsettiğim gibi Facebook grubumuzun linki yine aşağı kısmında, açıklama kısmında mevcut. Oraya üye olabilirsiniz. Orada bir yardımlaşma platformu olarak YouTube'dan daha aktifiz. Ya zaten açma amaçlarımdan biri de buydu. YouTube'da herkes her videonun altında olmuyor, her yorumu görmüyor. Fakat Facebook'ta herkes her yorumu görebiliyor. O yüzden daha hızlı bir yardımlaşma oluyor. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan da haberdar olmak için abone ol butonlarını kullanabilirsiniz. Bir tane şurada. İlginizi çeken video varsa da ikisinden birine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.